Eymen T V kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizler birlikte Minecraft oynuyoruz. Minecraft'ta elmas fabrikası yapacağız. Elmas fabrikası şimdi nasıl olduğunu göstereyim size. İlk önce ben yapmıştım. Şöyle arkadaşlar. Şöyle koyuyorsunuz. Mesela bak atıyor böyle. Şimdi onun nasıl yapıldığını size öğreteceğim. Böyle koyuyorsunuz, atıyor. Bakın gördüğünüz gibi elmaslar çıkıyor böyle. O hepsini alıyorsunuz. <laughs> Hala atıyor lan. Neyse arkadaşlar. Şimdi bunun nasıl yapıldığını size öğreteceğim. Şu elmasları toplayayım da bari. Hadi bitir ya. Evet arkadaşlar. Öncelikle aa bir dakika. Bir şey daha gerekliydi. Bir de sandık gerekli. Sandığımızı da alalım. Blok. Aa. Ben ne yaptım? Elmas bloğumuzu da alalım. <clears throat> Evet, başlıyoruz arkadaşlar. Şimdi malzememiz elmas bloğu, dağıtıcı, redstone yenileyici, redstone karşılaştırıcı, redstone, huni, elmasları şu an gereğimiz var. Şimdi şu an yok. Bir de sandık arkadaşlar. Sandığa gerek var. Öncelikle şöyle başlıyoruz. bir, iki, iki, üç. Bir dakika şuradan başlayayım. bir, iki, üç. Sonra iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki blok koyacağız arkadaşlar. on iki blok koymak üzere yapacağız bunu. on iki blok koyacağız. Ondan sonra arkadaşlar şuraya bir tane dağıtıcı koyuyoruz. Elmas bloğumuzu da şöyle şuraya da şöyle kapatıyoruz arkadaşlar. Sonra bir tane daha koyuyoruz. İsterseniz bir tane koyun. İstediğiniz kadar koyabilirsiniz arkadaşlar. Şöyle.
Ondan sonra şuraya şöyle sandığımızı ekliyoruz. Burası öyle kalacak. Sandığımızı da ekliyoruz. Sonra şöyle. Sonra bir tane daha dağıtıcı. Şöyle. <clears throat> Sonra bir tane daha dağıtıcı. Şu anlıkla önü böyle gözükecek arkadaşlar. Sandığı şöyle kapatmamız lazım. Kapattık. Sandığımızı da böyle kapattıktan sonra şimdi önümüzde işimiz bitti. Arkaya geleceğiz. Biliyorum koyamıyoruz, şöyle koyamıyoruz ama eğileceğiz. Şuraya bir tane, şuraya bir tane huni, şuraya bir tane, şuraya bir tane koyuyoruz. Ondan sonra şöyle uzaktan görünümünde şöyle. Ondan sonra resmen karşılaştırıcıyı şu tarafa koyuyoruz. Sonra şöyle, şöyle, şöyle. İlk önce şuraya koyuyoruz arkadaşlar. Sonra şuraya şöyle geliyoruz. Şöyle. Niye çalışmadın sen? Bir dakika. Bu niye çalışmadı şimdi? Şimdi anladım arkadaşlar. Daha çalışmayacak. Şuraya şöyle yaptığımızda alacağız şunu. Şöyle koyacağız. Bak şimdi çalıştı arkadaşlar. Şuraya istediğiniz zümrüt falan koyacak, koy, koyun. Ama şuralara zümrüt falan koymanız gerek. Mesela bakın oluyor işte. Buraya da atalım. Buraya da koyalım. Topluyorum şuradan. Sonra alalım. Şuraya da. Ve görünüşü böyle arkadaşlar. Nasıl? Güzel değil mi?
Neyse arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Bye bye.